Evet, öncelikle hoş geldiniz. 2022-2023 eğitim ve öğretim yılı önce geleceğimiz olan çocuklarımıza, velilerimize, esnafımıza ve tüm eğitim ordusuna hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Fiyatlarımız belli oldu. Bugün itibariyle onaylanıp Esnaf Odası Birlik tarafından gönderildi. Geri gelen bu yılki tarifemize göre 2022-2023 eğitim ve öğretim yılını kapsayacak şekilde ilk öğretim, anaokulu, kreş öğrencileri, rehber personel yani hostes dediğimiz KDV dahil aylık bir öğrenci 650 TL, lise öğrencilerimiz KDV dahil aylık 500 TL, merkezde olan Çatı Yapı, Bağbaşı, Güneykent mahallelerinde yapılacak tüm öğrenci taşımaları da 650 TL. Buna özel okullarda dahil. Bu şekilde fiyat tarifemizi belirlemiş olduk. Hem velilerimize hem öğrencilerimize, esnafımıza hayırlı olsun diyoruz. Kazasız belasız bir eğitim öğretim yılı tamamlamak Allah nasip etsin inşallah. Şimdi tabii biliyorsunuz belki fiyatlar biraz yüksek gibi gelecek ama geçen sezon 2021-2022 eğitim öğretim yılına başladığımızda akaryakıt fiyatları 7 lira civarındaydı. Bugün itibariyle de yine 27 liranın üzerine çıkmış oldu. Biz elimizden geldiği kadar öğrenciyi de veliyi de düşünerek, esnafı da düşünerek bir orta yol bulmak için uğraş verdik. Yani bu fiyatlarımız çok yüksek de değil diğer illere göre. Bu fiyat belirlemeleri yapılırken birliğimiz tarafından en son onayı veriliyor. Çevre iller komple kontrol edilerek onların fiyatları da alınarak buna göre veriyoruz. Bildiğiniz gibi işte basından da takip ediyoruz. 1 Eylül itibariyle de araç sigortalarına %25 zam gelecek. Akabinde de her ay 4.75 zam geleceği söyleniyor. Biliyorsunuz araç fiyatlarımız çok yükseldi, giderlerimiz çok yükseldi. Bir mazot değil, bir akaryakıtta kalmıyor. Lastiğimiz var, bakımlarımız var, araç yenilemelerimiz var. En son araç yaşı bu pandemi dolayısıyla 15'e çıkmıştı ama 1. ayın 7'si 2023'e kadardı bu. Bundan sonra hükümetimiz nasıl bir karar alır? Bu uzar mı, uzamaz mı? Eğer tabii biz uzatmak için elimizden geleni yapacağız yine tüm Türkiye'deki oda başkanlarımızla birlikte. Eğer uzamazsa da gelecek sezon 2023-2024 eğitim öğretim yılına 2010 model bile araç çalışamıyor olacak. Eğer ki araç değiştirme işine de girersek 2010 yaşındaki araç bile bir dahaki döneme çalışamayacak bir uzama gelmezse. Araç fiyatları şu anda 1 milyon liranın üzerinde. Bizim bunu alacak esnafımızın ne gücü var, ne durumu var, ne öyle bir iş potansiyeli var. İnşallah bunu da tüm Türkiye'deki oda başkanlarımızla, genel başkanımızla bu araç yaş işini de çözmeye çalışacağız. Tabii bu öğrencilerimizi verirken bazı işte okullar kendileri ihale yapıyorlar. Bazı veliler kendi bireysel anlaşıyorlar. Bu anlaşmalarını kesinlikle sözleşmeyle yapsınlar.
Velilerimizden ricamız kesinlikle sözleşme yapsınlar. Aynı şekilde esnafımız için de geçerli. Sözleşmeye istinaden yapsınlar. Çünkü bize eğitim öğretim sezonu içinde çok şikayetler geliyor. Velilerimiz arıyor bizi. Anlaşamadık, başladı, bir ay sonra bıraktı. Bu tür olaylara maruz kalmamak için hem esnafımız hem velimiz sözleşme yapsınlar aralarında. Buna göre taşımacılığımızı yapsın. İnşallah kazasız belasız bir eğitim öğretim yılı diliyorum. Tekrar tüm öğrencilerimize, velilerimize, eğitim ordusuna ve esnafımıza hayırlı uğurlu olsun 2022-2023 eğitim ve öğretim sezonu. Şimdi tabii ki geçen yıl bunu yaşadık. Bunun problemini çok sorunla yaşadık. Eğer ki geçen sezon olduğu gibi bu sezonda afaki bir artışlar olursa biz tekrardan hem Şoför Odası Yönetim Kurulu olarak hem Esnaf Odası Birlik Yönetim Kurulu olarak bu fiyatları tekrardan güncelleyeceğiz. Ona göre yeni tarif uygulayacağız. İşte dediğim gibi sözleşmelerini hem esnafımız hem velilerimiz muhakkak yapsınlar.